Mauro Icardi ve Wanda Nara arasında sular durulmuyor. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı İcardi, sosyal medya hesabından eşi Wanda'yı paylaşarak iki saat boyunca evimde durup beni taciz etti yazdı. Icardi'nin çektiği videoda makyajsız görüntüsüyle sosyal medyaya bomba gibi düşen Wanda Nara'ya binlerce yorum yağdı. Icardi'nin sözlerine karşılık sessizliğini bozan Wanda Nara, avukatlara söyleyerek gönüllü olarak ona verdiğim evime geldim. Seyahat belgelerimi ve yazlık kıyafetlerimi alıp gidiyorum. Tek başıma gelmemiştim ifadelerini kullandı. Bunun üzerine tekrar görüntü paylaşan İcardi şu sözleri kullandı. Oturmuş bisküvi ve kola yiyor, duş aldı, saçını ve makyajını yaptırdı. Her kuralı ihlal ediyor. Telefonumu elimden almak için üstüme atladı. Beni taciz ediyor, yazdı. Ayrılık aşamasında olan Wanda ve İcardi aynı evin içinde birbirlerini çekip sosyal medyada paylaştı. Icardi'nin masada otururken dahi telefonu sabitleyerek kayıt alması dikkat çekti. Wanda ve Icardi'nin sosyal medya savaşları ne kadar sürer bilinmez. Ama Wanda'nın filtresiz ve makyajsız hali sosyal medyada esprili bir dille gündem oldu. Sosyal medya kullanıcıları Wanda Nara'yı türkücü İzzet Altınmeşe'ye benzetti.